Musul'a bağlı Telafer ilçesi yaklaşık 8 yıl önce DAEŞ'ten kurtarılmasının ardından normalleşme sürecine girmişti. O dönemde ilçeye geri dönen çok sayıda aile evlerini yeniden kurmaya ve günlük yaşamlarını düzene sokmaya çalışıyor. Bu süreçte ev eşyaları ve elektrikli cihazlar satan mağazaların sunduğu taksitli alışveriş imkanları vatandaşlar için önemli bir kolaylık sağlıyor. Ekonomik imkanları sınırlı olan aileler peşin ödeme zorunluluğu olmadan ihtiyacını karşılayabiliyor. Aylık düzenli ve makul taksitlerle yapılan alışverişler birçok evin yeniden donatılmasına yardımcı oluyor.
Mən təhiyyədən bəri döndü aləm kimsənin evində hacət qalmamışdı. Gəldilər, cəhizlədilər hər kişi evini.
Sıfırdan başladı.
Sıfırdan başlamaqıydı. İşte evimi ben buradan cəhizlədim, kamil kəmillədim. Yazın bir yıl yarıma, bir yıla varan qısıtlar var. Qıs çox pak şeydir. Yəni aləmə əttəqəmi. Bəzi ayası var, olmayanı var, olanı var. İşte özündən müqəddimə qalmasa çox pakdır.
Taksitli satış sistemi yalnızca ailelerin yükünü hafifletmekle kalmıyor, aynı zamanda esnafın satışlarını artırarak yerel piyasaya canlılık kazandırıyor.
طبعا bu taksit meselesinde biz ne diyoruz? Aksatı bölüyoruz özlerine taksiti. Yani bu aylara bölüyoruz. Neçə aya bölsək hasəbil hacə. Mesela gələk ecize alı bir şey cihaz alıya, cihazı bölüyor cihaza göre yani o parasına göre cihazın. Diyor özün ne kadar bizden geliyor özün saadlər. Xususan aile fakir olduğu, kimse elədiğim kim özünə hətta səhər qeyri şekil olduğu için də xasım oluyor özünə. Yani səhərdən əni yox elə artıqdan.
Fakir kimseler bu hasım.
Fakir kimseler adı bu. Bu xasım olduğu için də bu ayrıdan yani özləri bir yalqızların adı bunlar.
Özü təamül eləməyimiz bizim عن طريق الماستر كارت 12 ayadı. Master kartı da olmayan kafil muvazzaf istiyor özündən murabba zəhabi. Masterından o elektronik kəsilir. Təsdid yedevi kafil muvazzaf işte ay ba ay verir 12 ay. Bizim de hacatımız xumsu 12 ayadı.